Sevgili dostlar merhaba. Bugünkü programımızın konusu Almanya ve Volkswagen. Almanya panikte, Almanya'yı Almanya yapan en önemli ikonik markalardan Volkswagen ya da Türkçe'de yaygın olarak söylenen haliyle Volkswagen firması Almanya'daki 3 fabrikasını kapatma ve diğer fabrikalarını da küçültme kararı aldı. Volkswagen on binlerce işçisini işten çıkaracak. Maaşları da %10 civarında azaltacak. Bunun temel sebebi ne derseniz birçok sebep var ama en önemli sebep Çin. Çin ucuz ve nitelikli elektrikli araçlarıyla dünya piyasalarını işgal etmeye başladı. Volkswagen gibi Avrupalı firmalar Çinli firmaların rekabetçiliğini yakalayabilmek için fabrikalarını Avrupa dışına taşımak zorunda kalıyorlar ve maliyetleri düşürmenin yollarını arıyorlar. Volkswagen dünya çapında 650 bin insana istihdam sağlıyor. Almanya genelinde ise yaklaşık 300 bin kişiyi Volkswagen fabrikaları istihdam ediyor ve tabi sadece fabrikalar değil, bunun yan sanayisi, bayileri, şunları bunları çeşitli. Yani Volkswagen demek bir ülke ekonomisi gibi devasa bir büyüklükten bahsediyoruz Volkswagen dediğimizde. Kesintilerle birlikte on binlerce insanın işini kaybetmesi söz konusu. Volkswagen İşçi Konseyi Başkanı Daniela Cavallo şirketin Wolfsburg merkezinde Volkswagen işçileriyle yaptığı toplantıda yönetimin diğer tesislerde de kesintiler planladığını ve bu planlara direnme sözü verdiklerini söyledi. Yani işçi sendikası ve dernekleri Volkswagen'ın bu kararına direnecek. Ama neye direnecekler? Firma batmaktan bahsediyor. Batmamak için bu kararları aldığını söylüyor. Cavallo'ya göre Volkswagen'ın Almanya'daki hiçbir fabrikasının devam etme garantisi yok. Hiçbiri güvende değil. Yani Volkswagen şimdi 3 fabrikasını kapatacak ama belki bir ay sonra, belki bir yıl sonra, belki 3 ay sonra diğer fabrikalarını da kapatma kararı alacak. Bunu bilen kimse yok. Veyahut da işçi çıkartmalarında bulunacak. Firma tasarruf önlemleri bağlamında ücretlerde de %10'luk bir azalmaya gidecek. İşçi Konseyi 2 yıllık bir ücret dondurmasının ardından gerçek anlamda ücret kesintilerinin %18'e kadar çıkabileceğini söylüyor. Cavallo bu planlardan tüm Alman Volkswagen fabrikaları etkileniyor. Hiçbir fabrika bu planların dışında değil açıklamasını yaptı.
Volkswagen'ın kararı Alman otomotiv sektörünü ve elbette Alman ekonomisini derinden endişelere sevk ediyor. Almanya'nın gayri safi yurt içi hasılasının yaklaşık %5'ini, yani 225 milyar dolarını oluşturan Alman otomotiv sektöründe bir kriz patlak vermek üzere. Volkswagen'ı diğer firmaların da takip edebileceği endişesi her yere yayılmış durumda. Volkswagen daha önce de işçi çıkarma planlarından bahsetmişti. Ancak bu boyutta bir fabrika kapatılması ilk kez yaşanıyor. Volkswagen CEO'su Oliver Blume ise Avrupa otomobil pazarlarına giren yeni rakiplere ve Almanya'nın bir üretim yeri olarak kötüleşen konumuna değiniyor ve kararlı bir şekilde hareket etme ihtiyacından bahsediyor. Volkswagen hızlı hareket edip üretim yapısını değiştirmez ise, pahalı üretim yapan Almanya'daki fabrikalarını kapatmaz ise firma kısa sürede batabilir. Bunu söylüyor CEO. Ve CEO diyor ki firma 2026 yılına kadar 10 milyar avro en az tasarruf etmek zorunda. Ancak geçen ay açıklanan bilançolara baktığımızda yılın ilk 6 ayında Volkswagen'ın bu 10 milyar dolarlık tasarrufa ulaşabilmesi çok zor görünüyor. Yani firma hedeflerinin çok gerisinde şu anda. Volkswagen şirketi basına yaptığı açıklamada ise sendika ve diğer ortaklarla görüşmelerin süreceğini, ancak herkesin firmayı yaşatmaya odaklanması gerektiğini söyledi. Açıklamada durum ciddi dendi ve müzakere ortaklarının sorumluluğu çok büyük. Şimdiki görev Volkswagen'ın uzun vadede geleceğini güvence altına almaktır. Amacımız budur. Almanya'da bir iş yeri olarak yaşanan gelişmeler göz önünde tutulduğunda, göz önüne alındığında ürünlerimize ve teknolojilerimize sürdürülebilir bir şekilde yatırım yapmaya devam etmemizi sağlayacak bir yol bulmamız gerekiyor ve bunu da birlikte bulmamız gerekiyor. Bu karlılık ve istihdamın temel ölçeklerini yeniden dengeleyebilmemizin tek yoludur diyor Volkswagen. Yani ne demek istiyor Volkswagen? Şunu söylüyor. Maliyetleri düşürmek zorundayız. Bunun için de işçi çıkaracağız. Maliyetleri düşürmek zorundayız. Bunun için Almanya'da üretim yapmak istemiyoruz. Ama Almanya'da doğmuş bir firma olduğumuz için buna şimdilik mecburuz. Yani satır arkasında aslına bakarsanız bunu söylüyor firma. Volkswagen geçtiğimiz günlerde yapmış olduğu bir başka açıklamada ise Almanya'da iki fabrikalık fazladan üretim kapasitesi olduğunu açıklamıştı. Yani bir firma düşünün, kapasitesi, yani iki fabrika büyüklüğünde kapasitesi var ve buna hiç ihtiyacı yok fazladan.
Bunları kapatsa firmanın satışlarında, gelirlerinde vesaire hiçbir kayıp yaşanmayacak. Aksine kar elde edilmiş olacak. Volkswagen'ın Almanya'da 10 fabrikası var ve bunlardan 6'sı, yarıdan fazlası Wolfsburg'da dahil olmak üzere kuzeydeki Aşağı Saksonya eyaletinde. Yani bu kapatmalardan en çok etkilenecek eyaletlerin başında Aşağı Saksonya geliyor. 3 fabrikanın kapanması ve diğer fabrikalardan da işçi çıkartılması herkesi tedirgin ediyor. Benzeri kapatma ve işten çıkarmaların bmw, Mercedes ve diğer firmalara da sıçrayıp sıçramayacağı merakla bekleniyor. Avrupa'nın en büyük ekonomisi olan Almanya üretimde kriz ve kitlesel işsizlik korkusu yaşıyor. Almanya'nın sorunu dönüşememesi, eski çağın üretim tarz ve ürünlerinde kalması. Daha önceki bir programımızda söylemiştik. Almanya dijital çağda analog kaldı. Dijital çağa uyum sağlayamadı. Ayrıca Alman bürokrasisi ve elbette Avrupa Birliği bürokrasisi Alman firmaların esnekliğini bozuyor. Sistem Amerika ve Çin ile rekabet konusunda oldukça hantal kalıyor. İşin açıkçası Volkswagen dışındaki diğer firmalar da panikletici açıklamalar yapıyorlar. Bilançoları, verileri çok iyi gelmiyor. Son dönemde yüksek seyreden faiz oranları ve Alman tüketicisinin psikolojik durumu talebi düşürüyor. Bu otomotiv sektöründe de böyle. Düşen talep nedeniyle bmw gibi, Mercedes, Porsche gibi markalar, Almanya'nın geleneksel firmaları özellikle Çin satışlarının zorlanmasıyla birlikte düşen talebin de etkisiyle düşük karlar açıklamaya başladılar. Volkswagen'ın ardından başka firmalar da böyle kararlar alacak mı, almayacak mı? Bunu zaman gösterecek. Fakat Volkswagen'ın açıklaması Alman ekonomisinin durumu açısından gerçekten endişe verici ve Almanya'nın durup ciddi bir reform üzerinde çalışması gerektiği işaretlerini bizlere veriyor. Bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.